Erdal Celal Aksoy, İ B B Genel Sekreter Yardımcısı.
Merhabalar efendim.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Heyecan var mı?
E biraz var tabii.
Sorgu ışığımız da var.
Evet evet fena değil.
<laughs> Amacımız bu, konuşturmak.
Işıklar öyle olunca insan biraz... Evet tabii ki.
Size bağlı birimler, Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, İtfaiye Dairesi Başkanlığı, Mezarlıklar Daire Başkanlığı, Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı, Zabıta Dairesi Başkanlığı. Yok yok, eve gidebiliyor musunuz?
Ya zor oluyor bazen ama geç bile olsa gidebiliyoruz evimize.
Şimdi Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı deyince ne tür destekler alabiliyoruz sizden?
Şöyle, Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı aslında içinden bir daire başkanlığı daha yarattı. Destek hizmetlerinin içerisinden Gençlik ve Spor Daire Başkanlığı da çıkmış oldu. Gençlik ve Spor Daire Başkanlığı kurulmakla birlikte henüz atamaları yapılmadı ama aslında altı tane daire başkanlığı oldu. Tabii destek hizmetleri içerisinde birkaç müdürlüğümüz var. Destek Hizmetleri Şube Müdürlüğü, daha çok araç kiralama da dahil olmak üzere araçların organizasyonu, onların sevk ve idaresiyle birlikte binaların tamamının tefrişinden tutun her türlü teçhizatına, donanımına kadar o hizmeti yapıyor. Ayrıca servis hizmetleri, personelin evden işe, işten eve gelme noktasındaki servis hizmetleri, lojman tahsisi gibi konuları da ihtiva ediyor. Tabii bu bir müdürlüğün görevi. Tesisler Bakım Onarım Müdürlüğü var mesela. Bütün İ B B'ye ait bütün binaların bakım ve onarımını yapan bir müdürlük. Bunun dışında İşletmeler Şube Müdürlüğümüz var bizim. İşletmeler Şube Müdürlüğü de otuza yakın e, İ B B'nin sosyal tesisleri, iki tane de misafirhanesi var. Kent lokantaları da yine İşletmeler Şube Müdürlüğü'ne bağlı.
Şunu soracağım, oraya geleceğim de. E, iki bin on dokuzdan beri sosyal belediyecilik çok fazla konuşulan bir alan, hatta bir kavrama, bir tarza dönüşmüş vaziyette.
Evet, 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 evet.
Bu nasıl, e, yani hangi imza projeleri var mesela sosyal belediyeciliğin veya sosyal belediyecilik deyince ne sosyal belediyecilik?
Ya ş- ya biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir hukuk devleti. Belediyecilikten kastettiğimiz bizim kamu kurum ve kuruluşu olarak özellikle belediye özelinde baktığımız zaman belediyelerin vatandaşa doğrudan doğruya temas eden hizmetleri verebilmesi, eşit bir şekilde verebilmesi. İnsanlar e, kıt kaynaklar ile, zorluklar ile, özellikle metro kentler için söylüyorum, İstanbul özelinde de, İstanbul için söylüyorum, çok zor şartlarda e, geçinme, e, hayatlarını idame e, etme e, zorluklarıyla karşılaşıyorlar. Bu zorlukların aşılması noktasında e, biz belediye olarak Ekrem Başkanımızın e, vizyonu e, ile halka nasıl temas edebiliriz, bunların memnuniyetini nasıl artırabiliriz düşüncesiyle bizi talimatlandırdığı konular var. Örneğin, örneğin Cenaze defin hizmetleri, Mezarlıklar Daire Başkanlığı'nın görev alanına giriyor.
Hmm.
Vatandaş zaten perişan oluyor, acısını yaşıyor. Biz onun yerine gerekli olan bütün hizmetleri başından sonuna kadar tamamlayıp, yani defin setinde köyüne gidecekse araç tahsisi dahil, ambulansı dahil olmak üzere tamamını hiçbir endişe duyulmaksızın gerçekleştirmeye yönelik hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Köyüne gidecekse veya memleketine başka bir yere gidecekse. Hı hı.
Yani bir vatandaş artık cenaze örneğine dönecek olursak cenazesi oldu, bir telefon açmak suretiyle başından sonuna kadar süreci belediyenin yetkili e, bu konuda uzmanlaşmış personelin desteğiyle bütün hizmetleri almış oluyor. Diğer taraftan e, sosyal belediyecilik anlamında birçok hizmetimiz var. Kreşlerden tutun, öğrenci yurtlarına kadar, e, kent lokantalarından tutun, e, bizim e, çeşitli kurslarımıza, eğitimlerimize, spor tesislerimize e, kadar <clears throat> vatandaşların tamamına çoğu ücretsiz veya cüzi miktarda ücret almak suretiyle hizmet vermeye e, çalışıyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla halkın e, refahı için eşit şartlarda belediye hizmetlerinden ve olanaklarından yararlanmayı sunma anlamında yapmış olduğumuz çeşitli destekler olarak tarif edebilirim.
Kent lokantaları çok tartışıldı. Siyaseten de çok tartışılmaya devam ediyor. İşte eleştiren var, seven var ama bir taraftan da çok talep görüyor.
Evet.
Yani en azından önündeki kuyrukları görüyoruz.
Evet.
Bu fikir nasıl doğdu? Özellikle hani kent ismiyle, bir markalaşma haliyle, yani siz normal standart belediye A Ş veya İ B B diye bir tesis de açabilirdiniz.
Evet, evet.
Ama kent lokantası, bir hani kırmızısı, konsepti, konsept olarak nasıl doğdu?
O, o şöyle doğdu. Ekrem Başkan biliyorsunuz sahada, her zaman sahada, pazarda, esnafın yanında, hastanelerde, İstanbul'un her tarafında vatandaşla bütünleşiyor, bir araya geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi yılının başlarında vatandaşın bir Ekrem Başkan'ı çeviriyor. Diyor ki aldığımız ücret bize yetmiyor, maaşlarımızla geçinemiyoruz, dışarıda yemek yediğimiz zaman paramız yetmiyor gibi bir serzenişte bulunuyor. Bunun üzerine yani ekonomik koşulları da göz önünde malum zaten Ekrem Başkan da talimat veriyor bizlere, bir çalışma yapın vatandaşa.
Malum durumu, malumun ilanı yani aslında.
Özellikle gıdayı yani çok cüzi miktarlarda ucuza nasıl ulaştırabiliriz anlamında bir çalışma yaptırıyor. Fikir oradan doğuyor. Bir kent lokantası açalım diyor. Bir lokanta açalım, hijyenik olsun, yemek kalitesi yüksek olsun, protein değeri yüksek olsun ve ucuz olsun. Örneği öyle başlıyor.
Ee, başlayan e, o süreç, adını da bizzat Ekrem Başkan kendi koyuyor. Kent lokantası olsun.
Öyle mi?
Evet, evet. Kent lokantası olsun diyor. Açıldıktan sonra görüyoruz ki biz günlük onun bin, bin yemek kapasitesi var. E, İnanılmaz rağbet görüyor. İnanılmaz talep görüyor. Bu sefer her farklı ilçelerde de kent lokantası kurulması talimatı veriyor. Ortalama bine yakın yemek çıkıyor ve insanlarımız biliyor ki yüksek kalitede, hijyenik, protein değeri yüksek, besin değeri yüksek, ucuz yemek yiyebileceği yer olabilir. Bunların özellikle kurulma yerlerini seçiyoruz biz. Nerede seçiyoruz? Hastane yakın olan yerlerde, yurt, yurtlara yakın olan yerlerde, özellikle işçilerin yoğun olduğu yerlerde, e, üniversitelerin yoğun olduğu yerlerde e, biz kent lokantalarını kurduk.
Hmm.
Sonrasında zaten hatırlarsanız seçim öncesi çok konu tartışıldı. Ekrem Başkan'ın da bize yine talimatı oldu. Her bir ilçeye en az bir tane kent lokantası açılacak. İnşallah bir iki yıl içerisinde de otuz dokuz ilçenin tamamında da kent lokantasını açmış olacağız. olacağız.
Peki bir kent lokantası, bir şubesi kaç kişiye hizmet veriyor bir günde?
Ee, yaklaşık bin kişiye.
Yani buna öğlen akşam dahil mi, hariç mi?
Şöyle öğlen başlıyor, öğlen başlıyor on sekize kadar, akşam on sekize kadar devam ediyor.
Hı hı. Ha, aynı menü, yani fix menü zaten.
Evet, evet. Fix menü. Menü zaten bütün lokantalarımızın tamamında aynı, değişmiyor. Bin kişiye yakın kişiye hizmet ediyor. Kent lokantasının bir özelliği daha var.
Toplamda peki kaç kişiye hizmet ediyor? Yani on beş bin kişi mi günlük?
Şu an yaklaşık on beş bin kişi, evet.
Hedefte her ilçede bir tane yer alması.
Evet, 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 evet.
Peki finansmanı konusunda çok eleştirildiniz. Bunun finansmanı e, için hatta su faturaları üzerinden de eleştirenler oldu. Finansmanı nasıl taşıyabiliyor sistem mesela? Sosyal belediyecilikte bu da önemli ya.
Şöyle, şöyle yani o su meselesi anladığım kadarıyla e, İSKİ'nin e, su faturalarının kent lokantasının finansmanına kullanıldığı yönünde haksız bir eleştiriler var, e, haksız söylemler var. Öncelikle şunu ifade edeyim. İSKİ, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bağlı kuruluşu. Tamamen bağımsız, ayrı bütçesi olan e, yapıda gidiyor. Tamamen kendi bütçemiz e, tarafından finanse ediliyor. Bunun İSKİ'yle veya su faturasıyla veya başka bir şeyle ilgisi yok. O bilgi yanlış çarpıtılıyor. E, siyaseten kullanılıyor. Biz siyaseten kullanmasını doğru bulmuyoruz. E, kent lokantaları ile ilgili önemli bir detay vermek istiyorum.
Tabii.
Özellikle kadın istihdamı ile ilgili e, yine Ekrem Başkan'ın kent lokantaları kurulu. Öyle farklı bir şey yapalım ki hem kadın istihdamını öncelikleyelim.
Yemek yapımında mı, servisinde mi?
Servisinde sadece kadın çalışıyor. Her bir lokantada on tane kadın çalışanımız var.
Hmm.
O açıdan da kadın istihdamına da destek veren bir proje aslında kent lokantası.
Peki e, kent lokantalarından önce sosyal tesisler de mesela çok hani aktif alanlar. Bu anlayış yani nasıl e, ilerliyor? Hani farkı ne? E, sosyal yönetim anlayışınız nasıl mesela?
Şöyle sos, şöyle sosyal tesislerin kendileri de piyasadan çok çok ucuz, yüzde kırk, yüzde otuz beş, kırk daha ucuza satılan ürünlerimiz var. Alakart menülerimiz var orada. Bunun dışında düğün ve organizasyon yerlerimiz de var. Piyasanın dediğim gibi yüzde kırk belki yüzde elli altında hizmet veriyor ama alakart olarak yerleri özellikle belli noktalarda çok güzel. Hani Haliç'te iki tane var mesela, Florya'da dahil olmak üzere İstinye'de çeşitli yerlerimizde yirmi altıya yakın bizim sosyal tesis, tesisimiz var. Bu sosyal tesislerde de yüksek kalitede, restoran kalitesinde hizmet sunuyoruz. Daha ucuza hizmet sunuyoruz.
Kent lokantaları fazla merak edildiği için şunu sormak istiyorum.
Tabii.
Menüler nasıl belirleniyor?
Menüleri bizim şöyle var, mutlaka var.
Yani bir diyetisyen şeyi var mı, görüşü var mı?
Bizim e, kent lokantasının yemeğinin tamamını bizim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Lojistik Destek Merkezi'nde üretiyoruz bu yemeği. Ödüllü aşçılarla çalışıyoruz biz.
Hmm.
Aşçılar için, yani aşçıların istihdamında yarışmalar yapıyoruz. O yarışmaları kazanan ödüllü aşçılarımız bu e, yemekleri üretiyorlar. E, talebe göre ve protein değerine göre kalori hesabı, aynen kalori hesabına göre biz haftalık e, kent lokantalarında çıkacak menüyü bizim o teknik arkadaşlarımız, diyetisyenlerle ve aşçılarımızla birlikte belirliyor.
Ve bir kalori hesabı var herhalde, değil mi? Peki sizin Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı'nın mesela imza projesi ya da imza projeleri ne olabilir? Nelerdir size göre?
İmza projesinden kastedilen, yani tanınmış, en fazla ön plana çıkan anlamda mı yoksa?
Size göre olabilir. Belki birilerine göre kent lokantası daha fazla öne çıkmış olabilir ama siz dersiniz ki biz öğrencilere işte iki bin on dokuzdan beri yurt verdik, onu yaptık vesaire.
Şöyle, şöyle ben şöyle ben bir tane demem.
Bu size göre aslında soruyorum.
Tabii tabii ben bir tane demem, birçoğunu söylerim. Birçok boyutu var bunun. Öncelikle yurt meselesi çok değerli bir mesele, çok önemli bir mesele. K Y K yurtlarının İstanbul şartlarında yeterli olmadığını biliyoruz.
Hmm. Tabii.
Bunun dışında alternatif yaratmayı başardık. Hatta konforlu e, otel kalitesinde yurt sunmak suretiyle ve sabah ve akşam yemeğini ücretsiz vermek suretiyle ve sadece bin dokuz yüz elli lira aylık, sadece bin dokuz yüz elli lira aylık ödenmesi suretiyle olağanüstü bir hizmeti verdiğimizi düşünüyorum.
Yemekte dahil üstelik.
Yemek dahil, kahvaltı, akşam yemeği dahil, bin dokuz yüz elli lira konaklama dahil. Hiçbir ücret ödemiyorlar. Aslında baktığımız zaman yaklaşık beş binin üzerinde de öğrenciyi istihdam ettiğimiz düşünüldüğü zaman
Peki iki bin on dokuzda sayısı sıfırdı herhalde. O öncesi daha doğrusu.
sıfırda, evet.
Şu an kaç oldu?
Aynen öyle. Şu an sekiz kız, altı erkek olmak üzere on dört tane yurdumuz var. İki tanesi de Ocak ayında inşallah, Aralık ayı sonu, Ocak başı gibi açılacak. O da biri Şişli'de kız yurdu olacak, bir de Kadıköy'de erkek yurdu olacak. İki tane daha yurdumuz açılacak, on altıya çıkacak sayımız.
İmza projelerinizde kalmıştık. Siz sayıyordunuz.
İmza, imza projeleri biri, biri yurtlar, diğeri spor tesislerimiz ve spor tesislerinin vatandaşlarımıza faydalandırılması projeleri.
Bana göre yurtlar dediniz, çok önemli. Hı hı.
Bir diğeri bizim alanı olan okullarda yapmış olduğumuz spor tesisleri. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda da alanları var ise spor tesisi yapıyoruz. Mesela biz Ekrem Başkan döneminde otuz beş tane yaptık. Şu an on beş tanenin daha projesi hazır. sekizine başladık. Yani baktığımız zaman şu an elliye doğru gidiyoruz. Yeni yaptığımız toplam iki yüz yirmi tane spor tesisinin her türlü bakım, onarımı ve işletmesiyle ilgili de desteğimiz devam ediyor. Bunun dışında Spor İstanbul'la birlikte organize ettiğimiz uluslararası organizasyonlar var. Şimdi geleceğim en büyük heyecanımıza. Bizim bildiğiniz gibi iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları'nı aldık. iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları Türkiye'de yapılacak ama bu iki bin otuz altı Olimpiyat Oyunları için bir hazırlık gibi görüyoruz bunu.
Hmm.
iki bin, hedefimiz iki bin otuz altı Olimpiyat oyunlarında bu sefer ipi göğüsleyerek oyunların İstanbul'da yapılmasını sağlamak en büyük heyecan verici proje o olur gibi geliyor bana. Türkiye'nin başaramadığı, İnşallah Ekrem Başkan'ın vizyonuyla başaracağı bir proje olarak görüyorum onu.
İnşallah. Şimdi teknoloji atölyeleri, İ B B ders atölyeleri, gençlere yönelik spor aktiviteleri. Teknoloji atölyelerinde ne yapıyorlar?
Tek,
Yani e, ders atölyelerinde neler var mesela?
şöyle on üç atölye, yirmi sekiz derslik, iki bin dört yüz sınıf hepsi bize bağlı.
Hepsi size mi bağlı?
Evet, destek hizmetlerine bağlı tamamı.
Maşallah, siz nasıl baş edebiliyorsunuz?
Orada ders atölyelerinde ayrıca otuz bine yakın öğrencimiz de var. Online olarak ders görüyor. Ders atölyeleri iki grup, iki grubu barındırıyor. Y K S'ye hazırlanan, L G S'ye hazırlanan öğrenci gruplarımız var. Yaklaşık beş bine yakın öğrenci de bizden şu ana kadar yararlandı. Bu senede iki bine yakın öğrenci yine bizim bu ders atölyelerinde yararlanmaya devam edecek. Teknoloji atölyeleri Boğaziçi Üniversitesi ile bizim bir ortak projemiz. Hocaların gözetiminde yürüttüğümüz yapay zeka, kodlama, robotik ve benzeri alanlarda teknoloji eğitimleri veriyoruz. Bunun dışında çeşitli İ B B tek takımımız var. Uluslararası ödül de kazandılar. Çok başarılı hizmetler veriyorlar, iyi gidiyorlar. İstanbul şartlarında yani özellikle bizim dar gelirli vatandaşlarımız yoğun talep gösteriyor bunlara, imkanı olmayanlar. Bir hizmetimiz daha var burada aslında. Yeni Y K S sonrası öğrencilerimiz üniversiteyi kazanıp yerleştiler. Biz yerleştirme ile ilgili danışmanlık hizmeti de veriyoruz. E, meydanlarımızda alan kuruyoruz. Bu meydanlarımızda öğrenciler yüz elli üç üzerinden e, bu desteği talepte bulunduğu zaman yönlendirmeler yapıyoruz. Onların e, tercihlerini yapmalarına da destek olduk bu dönem ve önceki yıllarda.
Ya çok enteresan. Size bağlı konuları e, hani arkadaşlar bana aktardıklarında tarım desteği de var.
Evet. Evet, evet, evet.
Şimdi şunu merak ediyorum. İstanbul'da arazi kaldı mı ki tarım yapalım <laughs> efendim?
Şöyle, şöyle bizim şöyle var.
Hala var mı?
Yani belli bölgelerimizde yo, yo, şöyle ona geleceğim.
<laughs> Yoksa otoban kenarları mı?
Aslında kentsel tarım diye yeni e, dünyada gelişen bir kavram da var. Ona gelmeden önce İstanbul'daki tarımsal alanların, e, yoğun tarım alanlarımız da var bizim. Baktığımız zaman Arnavutköy, Silivri, e, Çatalca, bu tarafta Şile, Tuzla, Pendik, e, halen tarım <laughs> alanlarımız var. Özellikle o alanlarda hayvancılık da yapılıyor, e, bitkisel üretim de yapılıyor. Biz bunların çeşitli destek kalemlerimiz var. Desteklemeye devam ediyoruz. Bir de kent içerisinde belli alanlarda e, bostan tarımı dediğimiz ufak tefek de olsa kentin içerisinde bahçelere fide desteği veriyoruz, onları teşvik ediyoruz, yönlendiriyoruz.
Hmm. Yani bahçem var diyelim. Aslında bahçede domates fena fikir değil. <laughs> Fiyatları düşürürsek.
Evet, evet.
<laughs>
Evet, gerçekten öyle. Bir de şöyle bir şey var. Bizim önümüzdeki dönemde özellikle kentte yaşayan çocukların tarımdan uzak olduğunu düşündüğümüz zaman tarım okulu gibi eğitimlerin olduğu belli projelerimiz de var.
Hmm.
Hayata geçirdiğimiz de var. Bunun da devamını ve geliştirilmesiyle ilgili çalışmalarımız da var. Mesela bir örneğini yaşadım ben. Bir, ben kendim Hataylıyım, kendim tarım bölgesinde yaşıyorum ama bir çocuğ, arkadaşımın çocuğu karpuzu tarlada görünce ben ağaçta yetişiyordum diye bir örnek verdi. Hani karpuzun <laughs> tarla şey bahçe şey bahçede değil de ağaçta yetiştiğini düşünen bir çocuk, bir gençlikten bahsediyoruz. Hani o anlamda da aslında e, kentte yaşayan çocukların tarımla tanışması çok değerli buluyorum ayrıca.
Peki İstanbul İtfaiyesi özellikle değil mi? Siz Hataylısınız.
Evet, evet, evet.
Hatay'a altı Şubat depreminde zannediyorum önemli katkıları oldu.
Evet, evet. Hatay depremi sonrasında bizim itfaiye daire başkanımız Hatay'da biz birinci gün Afet Koordinasyon, Hatay Afet Koordinasyon Merkezi kurduk. Ekrem Başkan talimatıyla. Birinci gün deprem bölgesindeydik. Bir ara aynı anda üç bin iki yüz personel orada çalıştı.
Oo, arama kurtarma çalışmaları mı?
Evet, evet. Arama kurtarma çalışmaları boyunca iki bin üç yüz personel ile başladık. üç bin iki yüze kadar çıktı o.
Deprem arama kurtarma eğitimleri var o zaman.
Tabii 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 özel çeşitli, özellikle çok gelişmiş İstanbul İtfaiyesi bu konuda uzman kesinlikle.
Hmm. Hmm. Öyle mi? Bu çok önemli.
Çok önemli ve ilk gün oradaydık. Yaklaşık yirmi bin personel dönüşümlü olarak on beş yirmi gün kalmak suretiyle dönüşümlü olarak Hatay'da bir yıl boyunca görev yaptı. Olağanüstü bir çaba ile, olağanüstü bir emek ile oradaki vatandaşlarımıza destek olmaya çalıştık.
Psikolojik destek de alıyorlar herhalde, değil mi?
Aldılar. Ayrıca onunla ilgili birimler de kurduk. Bizim sosyal hizmetlerin çatısı altında psikolojik destek birimleri, kadınların e, mor kadın ile ilgili projelerimiz oldu.
Ha, öyle mi?
Çocuklar için özel destek üniteleri, kreşler kurduk. Orada Sahra Hastanesi kurduk.
Hmm.
E, Her tarafında vardık. Biz günde yaklaşık bin beş yüz aileye gıda ve su tedariki sağlıyorduk. altı yüz bin üzerinde aileye ulaştık orada ve bu rutin halinde haftada bir devamlı bu ailelere destek verecek şekilde bir yapı oluşturduk.
Veteriner hizmetleri de sizde. Biraz bahseder misiniz? Bu çalışmaları nasıl yürütüyorsunuz?
Şöyle, şöyle,
Ve bu sokak hayvanları meselesiyle nasıl mücadele ediyorsunuz?
evet evet, bu yeni bir sorun değil yani e, ve sadece Türkiye'nin sorunu değil.
Hı hı.
Dünyanın her yerinde e, sokak hayvanlarıyla ilgili e, ülkeler sorun yaşamış. Çözen ülke var, çözemeyen ülke var ama halen bu sorun yüzyıllardır e, süre gelmiş. Bizim Türkiye özelinde de çözülmemiş sorun olarak karşımızda duruyor. E, Hayvanları Koruma Kanunu, özellikle beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun iki bin dört yılında çıktı. Birkaç değişikliğe uğradı. iki bin dört yılından bugüne kadar gördük ki bakanlıkların görev alanına giren konularda yerel yönetimlerle birlikte sokak hayvanları konusu çözülemedi. En son Ağustos ayında, yanlış hatırlamıyorsam iki Ağustos'ta resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi son değişiklik. Biraz yerel belediyeleri ve büyükşehir belediyelerini sıkıntıya soktu şu açıdan. Eski, yani kanun öncesi uygulama sokak hayvanını yakala, kısırlaştır, aşıla, e, küpele, aynı ortama geri bırak mantığı.
Eğer sorunlu değilse.
Evet, sorunlu değilse, sorunlu ise rehabilite et.
Hı hı.
Yeni yasa aynı şekilde yakala, kısırlaştır, aşıla, küpele ama sahiplendirinceye kadar kendi barınağında tut. Şimdi bunu bu şekilde düzenleme yapılmış iken şu sorunumuz var. Aynı kanunda bütün belediyelerin, ilçe belediyeleri dahil sokak hayvanları ile ilgili bakım evi kurması için iki bin yirmi sekiz yılına kadar süre tanınmış. iki bin yirmi sekiz yılına kadar barınağın belli bir kapasitede yapılması, belli ölçekte yapılması kararlaştırılmış iken kanun yayımı tarihinde yürürlüğe girdi. Şu anda sadece İstanbul'da değil, bütün Türkiye'de sokak hayvanlarının bu kanun bu şekliyle uygulanmayı emrettiği için sokak hayvanlarının yakalanıp barınaklarda tutulması durumunda sahiplendirme de olmadığı takdirde dört beş ay içerisinde bütün kapasite dolacaktır. Dolayısıyla kanun uygulanamaz hale gelecektir. Çünkü böyle bir kapasite olmayacaktır. Kanun emrediyor.
Bir de onlar için de yaşanamaz bir alan demek.
Bizim yedi tane barınağımız var. Avrupa standartlarında barınaklarımız var. Bizim e, kısırlaştırma da dahil olmak üzere bizim hayvan nakil araçlarımız var. Olağanüstü hizmetlerle bütün İstanbul'a yetişmeye çalışıyoruz. Örneğin kısırlaştırma rakamımız bizim e, rekor kırdı. kırk bin ortalamamız var yıllık. E, kendi barınaklarımızın kapasitesi şu anda e, dört bine yakın sokak hayvanını barındırabilecek kapasitemiz var. Tabii bu kapasite yaklaşık iki yüz elli bin, üç yüz bin civarı İstanbul'da e, sokak hayvanı varlığından bahsediliyor. Bu rakamlardan net değil, öyle bir sayım yapılmamış. Ama bizim elde ettiğimiz veriler bu doğrultuda İlçe belediyelerin tamamında, yani hepsinde yok zaten, birkaçında var, altı bin kapasite var. Toplam şu anda on bine yakın barınakta hayvanları misafir edebilme kapasitemiz var. Ama iki yüz elli bin, üç yüz bin hayvandan bahsediyoruz.
Mezarlıklar da size bağlı.
Evet, evet, mezar.
İstanbul'daki bütün mezarlıklardan siz mi sorumlusunuz?
Evet, evet. Şöyle, evet, evet. Mezarlıklar iki çeşit oluyor, çok sık oluyor.
Arayıp yer isteyen oluyor mu?
Oluyor mu değil, her gün oluyor.
<laughs> Hadi canım ya.
Her gün oluyor. Evet, evet. Yani e,
Ama şöyle, hani yakını olup orada zaten hali hazırda ailesi yatan, bunu evet nispeten söyleyebilir de mesela adam ölmemiş.
şöyle
Diyor ki ya hocam bana oradan bir yer ayır, ölürsem beni buraya gömün diyen de vardır muhakkak.
var, her gün geliyor ifade ettiğim gibi.
<laughs>
Yani şöyle, bizim bazı mezarlıklarımız kapalı mezarlık. Yani dolmuş durumda.
Ha.
Karacaahmet biri, Zincirlikuyu biri bunların. Yani özellikle şehir merkezinde Aşiyan Mezarlığı bir diğeri. Özellikle şehir e, merkezindeki eski mezarlıkların tamamı kapasitesini doldurmuş durumda. Ve bunlarla ilgili şehir merkezinde olduğu için yani insanlar yakınları öldüğü zaman evine yakın bir yerde defnedilmesini arzu ediyor ama olanak, olanağımız yok.
Ve çok merkezi onlar hakikaten. Kent yaşamı öyle değil.
Olanağımız olmayınca biz mezarlıklarla ilgili olarak zaten Tarım Orman Bakanlığı'nın Orman Bölge Müdürlükleri mezarlık alan tahsisi talebinde bulunuyoruz. Onlardan tahsis ettikleri takdirde yeni mezarlık alanları yaratmaya çalışıyoruz. Ama şu anda bizim günde yaklaşık iki yüz elli vefat gerçekleşiyor İstanbul şartlarında ve bizim mezarlık kapasitemiz yeterli değil. Bu yüzden Orman Bakanlığı da e, süreci hızlı hareket ederek çözmüyor. Ciddi anlamda beklentimiz ve talebimiz var. Hem Milli Emlak'tan arazi tahsis taleplerimiz var, hem Orman Bakanlığı'ndan arazi tahsis taleplerimiz var. Bir kısmı karşılanıyor ama yeterli değil. Yeterli sayıda tahsis yapıldığı takdirde bu vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde, seviyede mezarlığa sahip olmuş olacağız. Mezarlıklarla ilgili bir diğer konu, hani biz şey olarak düşünüyoruz, mezarlık talebi geliyor. Bunun dışında bunların temizlik, bakım ve onarımını da biz yapıyoruz. O da bizim kendi hizmetimiz.
Hmm.
Yani mezar vatandaş e, gitti, vefat etti, mezarlığa defnetti. Oranın temizliğini, bakımını, e, onarımını biz kendimiz yapıyoruz yine. Diyoruz. Hani
En absürt talep neydi mesela bugüne kadar aldığınız bu konuda?
ya şöyle, insan insanların o taleplerini doğrudan doğruya söylemek istemem ama şöyle ifade ya şöyle ifade edeyim ben.
Yok, isim vermeden söyleyin.
Şöyle ifade edeyim. Şey talebi bile geldi. Yani iki yüz üç yüz yıllık hani şeyi olmayan, yeri tam olarak belli olmayan yerlere de defnedin talebi bile geldi. Hani
Mesela Eyüp Sultan gibi mi?
yo yo hani herhangi bir mezarlık için söylüyorum ben.
Mezarlık olduğu belli ama yüzyıl olduğu belli onun, kime ait olduğu belli değil. Onun üzerinde ne olacak defnedilirse gibi.
Ha.
Ama orada biliyorsunuz ahlaki değerler, inanç devreye giriyor, ailenin muvaffakatı gerekiyor.
Ha.
O tip şeye bile talepleri de geliyor. Hani absürt e, örnek istediğiniz için söylüyorum.
Ha, anladım, anladım. Çok iyi anladım.
Yani şöyle düşünün, büyük büyük dedemin mezarı var bir yerde, ben yerini bilmiyorum. Yeni bir vatandaş ölüyor. Büyük büyük dedemin benim haberim olmadan üzerinde e, defnedilmesini talep ediyor gibi. Hani e, ama şöyle bir şey, insani bir şey.
Ha.
Yani biz fazla da suçlamıyoruz. Acısı olan insanların öldükten sonra e, rasyonel bir şekilde talepte bulunmasını e, beklemiyoruz. Biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Alttan alıyoruz ve mümkün mertebe, mertebe yapıcı davranmaya çalışıyoruz. Çünkü işte az önce sorduğunuz sosyal belediyecilik, ama bu da bir hizmet. Yani insanın acısını paylaşmak, onun acısı var iken absürt dediğiniz talepleri bile hoş görüp yine bir şekilde hoşgörüyle yaklaşıp onların sorunlarına, taleplerine çözümsel, çözüm odaklı bakabilmek çok değerli. Biz onu yapmaya çalışıyoruz özellikle.
Zabıta da size bağlı.
Evet, evet, zabıta.
Benim küçükken hatırladığım, e, eskiden böyle, tabii ki artık öyle değil, e, ama böyle esnaf kaçar, zabıta kovalar.
Şöyle, e,
<laughs> Öyle manzaralar vardı da şimdi alanları e, değişti, gelişti mi? Ne oldu mesela zabıta?
şöyle zabıta birimimiz e, bizim yani özellikle Avrupa ve diğer ülkelerde belediye polisi olarak geçer zaten.
Hı hı.
Yani şeyde İngilizce terminolojisi de e, öyledir e, onun. E, zabıtamız, ben Ekrem Başkan'ın zabıtayla ilgili vizyonuyla cevap vermek istiyorum buna. Zabıtayı sizin söylediğiniz gibi işte e, belediyenin soğuk yüzü değil, halka dokunan yüzü, yumuşak yüzü, halkla iletişim halinde ve destek veren yüzü olarak görmek istiyor.
Destek veren.
Yani zabıtanın vatandaşla bütünleşmesi ve belediye hizmetlerinin maksimum bir seviyede vatandaş tarafından karşılanması noktasında her türlü desteği verebilecek bir birim haline getirmeye çalışıyor.
Yani yasah kardeşim değil de <laughs> nasıl yardımcı olabiliriz?
Değil, tamamen tamamen çözüm odaklı, aynen öyle, aynen öyle. Dolayısıyla o bakış açısını da e, değiştirilmesiyle ilgili e, bizlere de talimatları oldu Ekrem Başkan. Biz bununla ilgili de elimizden gelen e, hizmeti vermeye çalışıyoruz. Tabii e, çok fazla alanları da var. Mesela ruhsat ile ilgili alanlarımız var bizim.
Hmm. Ha tabii onların denetlenmesi.
Metruk binalar var. O binaların, kaçak binaların, kaçak alanların yıkılmasıyla ilgili de e, zabıtanın belli görevleri var. Orada da taviz vermiyoruz. Ama diğer taraftan vatandaşı ilgilendiren meydan alanları olsun, belediyeye, halka, kamuya açık alanlarda vatandaşın bunların kullanımıyla ilgili e, taleplerinde veya diğer belediye hizmetlerinden faydalanmada zabıtadan olağanüstü destek e, görüyorlar. Görmesi için de biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Ben mesela şuna inanıyorum. Her insanın yaptığı göreve muhakkak kendi imzası, kendi dokunuşu ve katkısı olur. Ben olmasaydım şu olmazdı Dediğiniz projeniz ne mesela, göz bebeğiniz?
Şöyle, şöyle cevap vereyim.
Eminim hepsi gözünüzün bebeğidir, ayrı.
E, idarede devamlılık esastır. Yani bir kişinin, e, bir yöneticinin e, bunu ben yaptım, dolayısıyla bunun sahibi benim gibi bir yaklaşımını ben kendim yönetici olarak yönetici olarak doğru bulmam.
Herkesin bir göz bebeği projesi var.
Gözbebeği proje var, var ama ben yaptım değil. Bu bir takım oyunu. Bu bir sadece bana bağlı birimlerle yaptığım, yarattığım bir şey değil. Bu birimler dışında otuz tane ayrı daire başkanlığımız var. Toplam benim birimler dahil. Bunun dışında genel sekreter yardımcılarımız var, genel sekreterimiz var, Ekrem Başkan var, meclis var, encümeni var. Bir bütün olarak o ekosistemin tamamının birlikte takım çalışması olarak yarattığı ürünlerdir bunlar.
Evet evet, şunu anlamaya çalışıyorum. Siz takımın hani hangi tarafındasınız mesela?
Ya ben beni heyecanlandıran, beni heyecanlandıran özellikle çocukların e, spor ile buluşması ve öğrencilerin e, gerek üniversite hazırlık veya L G S hazırlık dönemi veya sonrasındaki yurttaki barınma hizmetlerini ben e, öne koyardım.
Hmm.
Çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Peki. Var mı eklemek istedikleriniz?
Yok, yani sorunuz varsa tabii yine cevap vermeye çalışayım ben.
Çok teşekkürler. Çok memnun oldum.
Ben çok teşekkür ediyorum aynı şekilde. Çok sağ olun bu imkanı tanıdığınız için bize.